Evet arkadaşlar, SolidWorks iki bin on dokuzda artık iki boyutlu çizimin komutlarının hepsini gördük. Şimdi artık bu gördüğümüz komutları birleştirerek teknik resim üzerinden parça çizeceğiz. Daha doğrusu iki boyutlu parça çizeceğiz. Bunun için önceden hazırladığım şöyle örnek parçalar var. Şu mesela en basitten başlayacağız. İlerleyen, ilerleye, ilerleye bunların hepsini çizeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bunları çizeceğiz. Şimdi e, hep, şimdi SolidWorks'u açıyorum. Şimdi e, yeni, yeni parça ve çizime girdiğimde her seferinde işte buradan gelip şu ölçünü açıyorum mesela. Şu ölçü neydi? İşte geç SolidWorks'e, işte şurayı çiz, burayı çiz. Tekrar git resime bak. Bu ölçü otuzdu. İşte şurası yüz yirmi dereceymiş. Şurası on beşmiş. Gel işte SolidWorks'e. Her seferinde bunu yapmamak için şöyle bir şey yapacağım. SolidWorks'ün çok güzel bir özelliği var. Resmi çiz diye bir özellik var. Eğer sizde bu komut aktif değilse, ki değildir zaten SolidWorks'u ilk kurduğunuzda aktif olarak gelmez. Şuraya arama kısmına gelin. Komutlar seçin buradan. Komutları. Komutları seçtikten sonra deyin ki resmi çiz, zaten geliyor. Resmi yazdığım zaman geliyor buraya. Resmi çiz, bu komutu tutup çekin, buraya bırakın. Bakın bende var zaten, bırakmayacağım. Aynısını siz yapın. Buraya gelecektir. Veya burada istemezseniz tutup da bırakabilirsiniz. Sorun değil. Şimdi şunu sileyim. Tamam, şimdi komutumu çağırdım. Komuta komutun aktif olması için bakın şöyleyken aktif olmaz. Bakın çizimde değilim. Komut pasiftir. Komutun aktif olabilmesi için, yani amacımız ne biliyor musunuz şu anda? Şu resmi SolidWorks'un içerisine çağırmak. Amaç bu. Yani her seferinde şöyle indir, işte çiz, tekrar aç, tekrar çiz falan, bununla uğraşmamak için bunu yapacağız. Şimdi şu komutun aktif olması için önce bir düzlem seçiyorum ve çizime giriyorum. Ve resmi çiz komutuna geldim. Direkt klasörüm geldi bende. Eğer sizde gelmezse mesela böyle bir yerdedir. Benim dosyam masamın üstünde, masa üstünde, yani masamın üstünde derken bilgisayarın masa üstünde. Ve buradan gelip çizim örnek bir. Birinci örnek e, resmimi açıyorum. Aha da karşıma geldi. Şimdi şunu şöyle orijinal biraz uzaklaştırayım. Şöyle, şöyle de çekeyim şu tarafa doğru. Biraz da küçültelim. Şöyle bir şey yeter. Ve onaylıyorum buradan. Bakın başka hiçbir şeyle oynamıyorum. Merak etmeyin. Bunları ilerleyen videolarda göreceğiz. Onayladım. Şimdi çok yukarıda olmuş bu. Biraz aşağı çekelim. Aşağı çekmek için çift tıklamam yeterli olacak üstüne. Tutup şöyle aşağı doğru yakınlaştırıyorum ve şuradan okeyliyorum. Tamam. Şimdi eğitime başlamadan önce tabii telefonumuzu sessiz alalım ki dikkatiniz dağılmasın. Ee, şimdi burada ne yapacağız?
Amacımız ne? Ne yaptık en baştan beri? Şu komutların hepsinin nasıl kullanıldığını A'dan Z'ye öğrendik değil mi? İşte artık bu komutların hepsini birleştirerek şöyle iki boyutlu bir resim çizeceğiz. Bunun için ben uygulama videolarında, videoların hepsinde ikide bir gidip de şuradaki komutları almaya çalışmayacağım. Mouse'umu kullanacağım bunun için. Baştan söyleyeyim. Siz de o şekilde yaparsanız daha hızlı tasarım yaparsınız. Aslında sizi e, zamanınızı en verimli kullanabileceğiniz şekilde e, yani e, o şekilde yön, yönlendirmeye çalışıyorum. Hani her seferinde gidip gidip şuradan işte çizgiyi al, işte çizgi çiz falan, işte ne bileyim daireyi al, daire çiz falan, bununla uğraşmamanız için şöyle neydi? Mouse'un sol, sağ tuşuna basılı tutup sola doğru çektiğimde çizgi komutu geliyordu. Sağa doğru çektiğimde daire komutu geliyordu. Aşağı doğru çektiğimde kare komutu geliyordu veya dikdörtgen. Yukarı doğru çektiğimde ise ölçülendirme komutu geliyordu. Bunları özelleştirmeyi de anlatmıştım. Buraya birden fazla da komut ekleyebiliyorduk. Önceki videolarda bahsetmiştim. Şimdi teknik resim bu. Önümüze gelen resim bu. İlk önce çizime başlamadan önce bir resmimizi inceliyoruz. Gerçi bu resim çok basit aslında. Bunun çok da fazla izlenecek, <laughs> incelenecek bir yeri yok ama hani e, doğru olan bu. İlk başta hiçbir şekilde çizime başlamadan önce eğer çok karmaşık, çok e, kompleks bir parçanız var ise e, bunun bir incelemeniz gerekiyor. Ben bunu işte nasıl çizerim, nereden başlasam daha rahat çizerim, işte hangi komutları kullanırım gibi şeyleri aklınızdan geçirmeniz gerekiyor. Şimdi bunu çizebilmemiz için tek bir tane komuttan faydalanacağız. Çizgi komutu. Sağa tıkladım, basılı tuttum, sola doğru çektim, çizgi komutumu aldım. İlk önce taslak resim çizeceğim. Yani taslak nedir? Şunun dış kontürlerini çizeceğim. Daha sonra ölçülendirme yapacağım. Bunun için geliyorum, orijinden başlıyorum. Bakın bu da orijinden başlamış şurada. Orijinden başladım. Sağ tarafa doğru çekiyorum. Şöyle mesela bakın sağ tarafa doğru çektiğimde hemen mouse'umun e, kalemin ucunda ölçü ibaresi geliyor, görüyor musunuz? Mesela neymiş buradaki? kırk milimetreymiş. Ben de yataya hizalı şekilde ortalama kırk değerine yakın. Aslında çok da önemli değil, nasıl olsa ölçü vereceğiz ama hani e, çok afaki bir çizgi yapıp da böyle abartıp da hani daha sonra çizgileriniz iç içe girmemesi için bu yöntemi size öneririm. Mesela sonra şöyle açılı gelmiş, şöyle düz gelmiş, bir daha açılı gelmiş, bir daha düz gelmiş değil mi? Şekil buna benziyor çünkü. Ve aşağı doğru çektim. Okey. Sağ tık onayladım. Şimdi şeklim kabaca benzedi mi? Şöyle biraz daha aşağı doğru çekersem benzemiş olacak. Şimdi ölçülendirme komutuna giriyorum. Sağ tuşa basılı tuttum. Yukarı doğru çektim ve şuradan başlıyorum. Neymiş burası? kırk milimetreymiş. kırk milimetre enter. Şurası on beş milimetreymiş. Tuttum. Bakın şu şekilde değil. Şöyle aşağı doğru. Neymiş burası? on beş milimetreymiş. Okey. Sonra Yükseklik demiş. Neymiş? on iki milimetre. Şunun yüksekliği şöyle. Eğer sizde şu şekilde ve şu şekilde falan geliyorsa, bir türlü sağlayamıyor iseniz eğer, o zaman çizgiyi değil de şu noktadan şu noktayı seçin. Gerçi yine öyle gelir ama aslında doğru olan şöyle hop şöyle çık, şöyle tutup çekmek. Neymiş buranın yüksekliği? Şurada yazıyor. on iki milimetreymiş. Tamam. Sonraki şuradaki düzlük on beş milimetreymiş. Bakın aşağıdan vermemiş. Şu çizginin kendisinden vermiş. Görüyor musunuz? Teknik resim okumayı da bilmeniz lazım. Merak etmeyin. Eğitim seti boyunca ben size teknik resim okumayı da öğreteceğim. Şimdi geldim. Çizgimi seçtim. Burası neymiş? on beş milimetre. Okey. Sonra şuraya ne demiş? yüz yirmi derece bir açı varmış burada. Peki. yüz yirmi derece açı verelim biz de oraya. yüz yirmi enter. Tamam. Çizgimiz tam siyah olana kadar, yani şurası tam tanımlı yazana kadar ölçü vermeye devam ediyoruz. Şu anda eksik tanımlı mesela. Demek ki şuradaki otuz ölçüm eksik benim. Zaten bunu da otuz verdiğim zaman tam tanımlı yazacaktır burada. Bakın şekil ve bizim çizdiğimiz şekil birebir aynı. Gördünüz mü? İki boyutlu çizimde bir tane uygulama yaptık. Sadece tek bir komut kullandık. İlerleyen derslerde farklı farklı komutları kullanarak uygulamamıza devam edeceğiz. Bu videomuz bu kadar.